Aşkım, bazı insanları dinlerken çok fazla ağırlaşıyorum.
Gerçekte acı çeken insanla kendini acındırmaya çalışan insanı analiz edip ayrıştırmak lazım. Gerçekten acı çeken insanlar konuşurken bir ağırlık hissetmezsin, kötü hissetmezsin empati kurduğun için. Ama kendini acındırmaya çalışan insanlar konuşurken çok kötü hissedersin, ağırlaşırsın, hatta yardım etmeye çalışırsın. Edemediğinde de kendini kötü hissedersin zaten. Gerçekte acı çeken insanlar konuşurken kopuk kopuk konuşur, cümleler arasında kopukluk olur, ara ara donarlar. Ama kendini acındırmaya çalışan insanlar konuşurken nettir, uzun uzun cümleler kurar ve susmak bilmez bir türlü. Gerçekte acı çeken insanlara sen akıl verdiğinde, bir nasihat yol gösterdiğinde durur, içine döner, bir düşünür, anlamaya çalışır. Ama kendini acındırmaya çalışan insana istediğin kadar akıl ver, yol göster, o dinlemez. Onun ihtiyacı içindeki kötü duyguları senin almandır. Gerçekte acı çeken insanlar konuşurken bazen böyle konudan, ortamdan koparlar. Kim var kim yok onlar için hiç önemli olmamaya başlar. Ama kendini acındırmaya çalışan insanlar hiçbir şeyden kopmaz. Hatta kafasını kaldırır, sağa sola bakar, kim dinliyor kim dinlemiyor diye gözetlemeye çalışır. Gerçekte acı çeken insanlar ara ara duyguları bir donar kalır demiştim. Ve ne bileyim bir bardak su içer, telefona bakar. Ama kendini acındırmaya çalışan insanlar hiçbir şeyden kopmaz. Böyle gözünün içine bakar. Dinliyor musun, dinlemiyor musun? Çünkü duyguyu verecek, o rahatlayacak, sen kötü olacaksın.